Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte Kalp Yarası dizisinin başrol oyuncusu Gökhan Alkan geçen haftalarda aile arasında yapılan doğum günü kutlamasında sevgilisi Nesrin Cavadzade'ye evlilik teklif etmişti. Parmağındaki tek taşla dikkatleri üzerine çeken Nesrin Cavadzade nişan haberini doğrulamıştı. Önceki hafta Ay Yapım'ın 3 Kuruş dizisiyle anlaşan Nesrin Cavadzade'nin son dönemde canının sıkkın olduğu konuşuluyordu. Kulislerde dolaşan iddiaya göre Kalp Yarası dizisinin çekimleri nedeniyle Antakya'da olan Gökhan Alkan ile Nesrin Cavadzade şiddetli bir kavga sonrası ayrılık kararı aldı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.